Arkadaşlar çok garip bir başlangıç oldu. Şu an uçak savaşları, yani Airplane Wars oynuyorum. Roblox'ta klasik diyordu. Da arkadaşlar şu an çok garip oldu. Bakın arkadaşlar uçak savaşları. Şuraya gidelim kanka. Oo. Kanka. Arkadaşlar bombayı bırak. Bırakın bombayı da bak. Ama biz hala hayatta mıyız nasıl? Oo. Hayır. Arkadaşlar bu oyun çok garip. Ama tek bir tane doğma yerimiz vardı. Bu da gitti, kaybettik. Şu mavi uçağa bak ya. Hiçbir şey yok. Ne bak. Bize bak, bir onlara bak. Ayıp ya. Oo, ben oraya gitmedim mi? Oyun çok garip arkadaşlar. Oğlum kardeşim ya Rabbim. Aa, lütfen abi yapmayın. Ankara'ya gelin, sonradan bak bak. Alırım. Pardon kanka, yanlış oldu. Sizi gebertiriz oğlum. Sizi gebertiriz, anlayın. Anlayın bunu, bakın sizi gebertiriz. Ya şekile şekil neye onu unut. Evet. Aha bizim uçak tekrardan yapıldı. Ya niye koltuklar mavi? Ben biz burada kırmızı uçağız abi. Ayıp ya. Sürücü benim arkadaşlar. Saldırın lan. Saldırın aslanım. Neyse. Kanka oturma, kalk oğlum. Savaşa hazırlanıyoruz. Ay. Tamam, uçağın tepesine çıkabilirim.
Uçağın tepesinden adamların uçağa çıktım. Da seni gebertecektim sonra. Hayır. Hayır. Kanka bak sizde var da bizde yok. Atarım bunu. Sonra gelirim buraya gebertirim sizi. Burayı da bombaya basarım abi. Baba. Hello, I'm Hacı. My name is Hacı. Bunu ben mi yaptım? Arkadaşlar bunu ben mi yaptım? Arkadaşlar bunu ben mi yaptım? Vay. Ve hala saldırmak istiyorum. Kanka bak şimdi size bir roket. İnançadan alırım roketimi. Bak. Alın kanka, fırlatın şunları. Kazanacağız oğlum. <laughs> Kanka ben. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm. Aleyküm selam dedi. Biz kazandık. Red kazandı. Ya kanka bakın daha yeni başladık. Şu merdivenden çıkayım bari. Üst kattan ha ben. Ha şu vuruşu camı kırmışsın. Uçtum tabii. Camı kırılır mı cam? Cam kırılır mı? Hocam kırılmaz cam hocam. Hocam kırılmaz. Arkadaşlar çık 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 kanka. Arkadaşlar şimdi size savaşmayı öğreteceğim. Alıyoruz elimize roketi. Allah Allah Allah. Allah ne verdiyse. Dur. Ben gideyim şuraya gideyim.
Arkadaşlar video çekiyoruz. Arkadaşlar videoya da kuzenlerim de geldi. Arkadaşlar uçağın kuyruğundan bomba atacağım. Uçak patlasın arkadaşlar. Kuyruğu gitti artık uçamam. Evet. Hasan gidiyor. Arkadaşlar kuzenlerim de geldi. Ya arkadaşlar var ya. Gel. Ali sen de gel. Arkadaşlar kuzenim Ali ile de kuzenim Ali geldi, onunla çekeceğiz şimdi. Bugün. Ondan sonra. Şimdi atıyorum şeyime. Hop. Tamam bırak şunu. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm arkadaşlar. Aleyküm selam yok mu? <laughs> Allah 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 Allah. İmdat. Abi bak bir bombayla tüm uçağı patlatacağım abi ben ne? Abi gerçekten. Uçak savaşları. Değil mi Ali?
Hı hı.
Evet Ali, yorumlarını alayım. İyi oynuyor muyum?
Evet, iyi oynuyorsun.
Uçağın kanadına atıyorum. Attım kanadına, gitmedi. Lan. İlla da ucundan bakmak gerekiyor. Bu nasıl bir şey? Neyse tamam. Oğlum bizim uçak da gidiyor. Ha, bizim uçak da gidiyor Ali. Ali Ali Ali. Takviye çağır, takviye. Çağır takviyeye, hiç gerek yok. Varmış varmış varmış. Varmış. Şimdi bitirdim oğlum sizi. Lan bu ne? Aa, uçak yıkıldı resmen. Yıkılmış zaten. Uçağımız tekrar mı yapılıyor?
Bunlar yandı mı?
Yandı yandı, bitireceğim onları. Uçağımız tekrardan yapılıyor. Oyun bitti. Tekrardan tekrar. Kanka biz bu biraz bombayla açalım şurayı. Kanka kaç. Abi ben dışarı nasıl çıkacağım? Hadi geç, hadi geç. Oy ay ay ay. Oo. Sen abi adam çatıdan doğuyorlar. Anladım ben.
Videodan sonra da oynarım ben bu oyunu, çok seviyorum. Değil mi? İşte. Nice game. Daha. Niye oyundan da herkes? Arkadaşlar, oyun error verdi. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.